Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber ön kaldıran arabayla arkadaşlar bir video çekmek istedim. Arkadaşlar bu araba hem hız hileli hem de ön kaldırıyor. Yani ön kaldırıyor derken yanlış anlamayın, yani arabanın önü kalkıyor yani. Arkadaşlar bu arada orada bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam. Arkadaşlar bu arada 2 aydır video atmamamın sebebi atmıyordum arkadaşlar. Böyle bir istek gelmiyor. Ama hemen yağmur. Çok güzel ön kaldırıyor da işte. O yüzden video atmıyordum arkadaşlar. Oyunun biraz kasması var. Hatta sesini de biraz kısayım. Arkadaşlar bu araba böyleydi yani. Nasıl ön kaldırdığını öğrenmek istiyorsanız size bir ayar vereceğim. O ayar yapın ama bu videodan sonra çekeceğim o videoyu da. Nasıl ön kaldırılır diye. Arabada ön kaldırmak diye. Arkadaşlar bu şey yamuk gidiyor. Bunun yamuk gitmeyeni var arkadaşlar. Bir tane S2000 var. Onu deneyelim isterseniz. Onu da S2000 onu girelim bir saniye hemen. Yani arkadaşlar 3 tane ondan var mesela. Nevkers. Mesela bu var. Bu da ön kaldırıyor arkadaşlar. Ondan sonra Nevkars. Şu var. Nerede? Bu var, ön kaldırıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle kalır arkadaşlar. Bunun ayarını da size vermemi istiyorsanız söyleyin, yeter, sadece bir like atın o kadar. 5 like gelsin. 5 like ama dislike'lar düşürür, haberiniz olsun. 5 like gelsin, onu da açıklayayım nasıl ön kaldırılan araba yapılır diye. Bundan çok güzel araba olur. Haberiniz olsun mesela. Dümdüz gidiyor arkadaşlar, bu ön kaldırıyor sadece, bakın. Kendiliğinden kaldırıyor. Siz sadece bir gaza basın gidin yani. O. Bakın gördüğünüz gibi hemen kendini geriye atıyor. Gördüğünüz gibi sadece gidiyor arkadaşlar bu. Ama o yamuluyor işte. Bakın.
Donuyor maalesef. Mesela arkadaşlar düşüyor. Bunu yavaş yavaş yapacağınız mesela bak. Gördüğünüz gibi ön kaldırıyor. Başka hiçbir şey yok. Yolu ortalarsınız, basarsınız gider. Bunun ayarını da size veririm arkadaşlar ama 5 tane like gelecek. 5 like sonra bunun ayarını vereceğim size. Gördüğünüz gibi ön kaldırıyor. Böyle bırakınca da düşüyor. 4 çeker olduğu için arkadaşlar ön teker de dönüyor yani. Mesela şurada duralım. Gördüğünüz gibi arkada kaldı. Önde kaldır. Bakın. Bu olduğu için size yerinin dibine atıyor. Gördüğünüz gibi. Altına girin, üstüne çıkın. Hiç fark etmez. Böyle kalır arkadaşlar arabam. Bunun ayarını istiyorsanız 5 tane like gelsin. Ama like, dislike atmayın. Ondan sonra size vereyim ayarını. Size kendiniz yaparsınız. Gördüğünüz gibi gidiyor. Bir amacı yok yani. Bakın 4 çeker olduğu için iki ayağın üstüne düşünce daha fazla gidiyor. <clears throat> Şuradan bir dönelim. Şöyle yavaş döneceğiniz arkadaşlar. Yoksa takla atıyor. Hemen ön kaldırdığı için sıkıntı olur size. Yavaş yavaş yaptığınız zaman arkadaşlar diğer arabamızda da hemen geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi gidiyor. Başka hiçbir şey yok yani. Evet, diğer aracımıza geçelim. Diğer aracımızın adı neydi unuttum. İşte her neyse. 4x4. Onunla geçtik sıra. Bakın gördüğünüz gibi ön kaldırıyor. Ön kaldırarak geliyor arkadaşlar. New Cars diyelim. Şuradan 35. yere gelelim. 35, 35, 35, 35. Heh, tamam. Burada. Bu araba işte arkadaşlar ön kaldırıyor. Bu da aynısı. 3 tane arkadaşlar araba var. Hepsinin ayarlarını da verebilirim. Başka araçlarda denemek isterseniz deneyin. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere 2000 HP'ler HP'lere ne oyun düşürdü. 150 HP'de falan kaldı.
Benim bir tane arabam vardı arkadaşlar. Aynı uçak gibiydi. 2000 HP'de uçuyordu. Onun oyun şeyini düşürmüş, artık hiç gitmiyor arkadaşlar. Yani araba gitmiyor. Evet arkadaşlar, şu an dediğim arabadayız. Basıyor gidiyor. Bu da böyle arkadaşlar ama bu az kaldırıyor. Öbürünki gibi çok kaldırmıyor yani. Bu yalpalıyor. Nasıl söyleyeyim? Yere değiyor yani. Bakın. Şöyle yan yapsam görürsünüz. Yere değdiği için de. Ama yere değmese işte kasmasa oyun. Arkadaşlar yani telefondan kaynaklı, bir de şeyden kaynaklı yani. Vallahi bakın arkadaşlar, size gerçekten söylüyorum. Telefonda iki tane oyun var. Bir bu, bir de Free Fire var. Vallahi bak 15 GB alan alıyor lan. 15 GB sadece o iki oyun. İşte maalesef oluyor. Adam ne arıyor? Suriyeli mi olmuş? <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bunu böyle direkt basanlar var. Gördüğünüz gibi bu takla atacak şimdi. Atmadı lan. Ama mesela diğer araba olsaydı gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş geldiğiniz zaman kaldırırsınız yani. Boom. Ama bunun arkadaşlar maalesef böyle kaldırıp gitmiyor. Maalesef. Ama gördüğünüz gibi ön kaldırabilir. Offroad aracı bunu geri değiştirebilirsiniz. Sadece bu çokla alakalı bu. Bir de şu süspansiyonla alakalı. O kadar, başka hiçbir şeysi yok yani. Bir de HP'sini arttıracaksınız. Bu arada arkadaşlar benim her gün param sıfırlanıyor. Her gün. 50 milyonum var. 25 bine düşüyor. Hep düşüyor yani. Daha demin arkadaşlar oyuna girdim, 49.944 liram vardı. 49 milyon 994 milyonum vardı işte. Ondan sonra bir araba satın aldım, 25 milyona düştü işte. Araba satın almadım hatta, kendiliğinden düştü. Bu arada şu offroad araçları da çok güzel yani gördüğünüz gibi. Ama gerçek hayatta nasıl olur bilmiyorum. Sen nasıl polissin lan? Al oğlum, polisin önünde ön kaldırırım ben. Hayırdır?
Geçen jandarmanın önünde gittiydim ya. Jandarma motorla beni bir gördü. Neyse arkadaşlar, buradan basınız gidiyor işte, bu kadar, bu kadar basit. Arkadaşlar videomuz aldım. Kaç dakika olmuş? 9-10 dakika olsun da bitirelim haydi. Hadi ıcık boş yapalım. Arkadaşlar bu arada sitesi de ben reklam koymuyorum arkadaşlar. Daha çünkü koyamıyorum. Ama kendi YouTube kendi koyuyor reklamları. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum daha. Çünkü ben daha abonem 1000 abone değil. Ama o 118 bin izlenmesi için YouTube kendi koyuyor. Mesela geçen gördüm. Kendi reklamını yaptı. YouTube Premium reklamını yaptı. Ondan sonra şeyin reklamı, Lipton kendi reklamını koydu. Yani işte. Ama bize para geliyor mu? Gelir geliyor mu? Hayır. Yani belki geliyordur da ben şu an kredi kartımızı isteyecek. %1 milyon. Bir de adres isteyecek. Pin gönderecek. Para kazanmak için. Öyle işte, adamların 20 bin abonesi var. Daha yeni para kazanmaya başlıyor. Yani zor arkadaşlar, bu platformu zor yani. Ama küfür ederseniz tabii ki de hiç zor değil. <laughs> Neden? Çünkü küfürlü şeyleri çok anlamsız bir şekilde Türkler seviyor. Ben de seviyorum yani. Aracımızın benzini bitecek yani. Şimdi arabaya çarptırma. Anam, aman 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 aman. Arkadaşlar bu arada bir şey yapacağım. Car Parking'de. Car Parking'de arkadaşlar bir şey yapacağım. Nasıl söyleyeyim? Bu hurda araba falan alamazsın falan dediler var ya. TikTok videoları çekiyorlar. İşte ondan yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir diğerki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar bu arada montajlayamayacağım çünkü yer yok. Yer yok gösteriyor. Olsa vallahi arkadaşlar telefon anca bu kadar yetiyor. Size bir tavsiyem var. Telefon alırsanız asla J7, M7 hiç almayın arkadaşlar. Alırsanız gidin Xiaomi alın. Samsung'un bir üst modellerini alın. A10 alın mesela. Diğer modelleri kötü arkadaşlar mesela. A10'dan arkası kötüdür bana göre yani. J2 var, J6 var, J7 var. J serisini almayın. Bunu söylüyorum size. J serisini almayın. Giderseniz de Samsung'u ben pek önermiyorum da Samsung sevenleriniz de vardır aranızda. Yani paranız olduğu zaman alın. Xiaomi alın, Samsung alın. iPhone da pek önermiyorum arkadaşlar ama Free Fire'da iPhone çok iyi. Ama Free Fire'da bize iPhone'dan gazlık atıyor. O ayrı konu.
Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Mesela bu video atıyorum hemen gelen. Bir de like atın arkadaşlar. 5 like yok. 5 like az olur. 8 like de açıklayayım arkadaşlar. 8 tane like atın, şu ön kaldırmayı açıklayayım size. Bu kadar, sizden bir tek bunu rica ediyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.